Şimdi at pazarı dediğimiz mühitte eski hayvan pazarıydı orası.
Evet.
Orada işte at, eşek satılırdı. Kilise mahallesi de oraya yakın.
Evet, yakın oraya.
Orada kilisede de çevresinde de Ermeniler oturur. Tabii oranın kilisenin görevlisi bir papaz da var.
Evet.
Adam kendine lazım oluyor. Bağ var tabii onun da. Bir eşek alayım diye pazara gidip alıp gelirken iki kafadar Kayserili diyor ki lan papazın eşeğini çalak mı? Nasıl, nasıl çalacak? Ya sen beni takip et. Ben düzen yaptıktan sonra sen eşeği tut, koşu dön. Ben sana yetişirim.
Ha.
Peki şimdi bu yaklaşıyor, eşeğin oraya varıyor. Eşeğin yularını çıkardığıyla kendi boğazına takıyor.
Allah Allah Allah.
Boş boş kalan eşeği de öbür arkadaşı kulağından tuttuğuyla koşuyu dönüp doğru pazara götürüyor, satacaklar.
Alıyor. Satacak.
Şimdi giderken giderken bu boynunda takılı ya yular.
Evet.
Şöyle gerilince papazın elinde ipi. İp gerikiyor yani adam gerilince lan dönüp bir bakıyor adam. Eşekti ya değil adam ya.
Eşek.
Şaşırıp kalıyor adam. Tutku tutuluyor, ne diyeceğini bilmiyor. Bu hemen diyor ki ya papaz efendi sen ne mübarek adamsın ya. Annem bana hep beddua ediyordu. Allah seni ya taş yapsın ya eşek diyordu. Ben de eşek oldum.
<laughs> Allah.
Suçumdan, günahımdan dolayı. Sen aldın beni getirirken ne mübarek adamsın. Senin elinde ben tekrar insan oldum diyor. Adam şaşkınlığı sürerken bu diyor ki eğer izin verir sen de affedersen ben çıkayım yulardan. Ya çık da git arkadaş, çık da git diyor ya. Tabii bu yuları boynundan çıkarıyor, doğru pazara. Satıp bölüşecekler eşeği.
Parayı kırışacaklar. <laughs>
Şimdi papaz diyor ki lan eşeksiz de kaldık, görüyor musun? Gideyim bir tane daha alayım bari. Pazara geliyor ki kendi aldığı eşek orada duruyor.
Aha.
Varıyor eşeğin kulağına diyor ki ne gavurluk ettin ki acaba yine eşek oldun.
<laughs>